Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.
Rafi bin Hadic radıyallahu anh. Medine'ye yerleşmeden önce çölde yaşayan Rafi bin Hadic radıyallahu anh, kavminin önde gelen liderleri arasında yer alıyordu. Kaynaklarımızda Abdullah, Ubeydullah, Abdülhamid, Abdurrahman ve Rifa'a isimli çocuklarının dünyaya geldiği ifade edilse de, Rafi'nin çocukluğunda Bedir ve Uhud savaşlarının ordusuna seçilmek için gösterdiği fedakarlık, İslam tarihinin en akıllara kazınan sahnelerinden bir tanesiydi. Rafi, Bedir Savaşı'na katılmak istediyse de, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yaşının küçüklüğü nedeniyle onun Bedir Savaşı'na katılmasına izin vermedi. Resulullah'ın komutasında İslam ordusu Bedir Savaşı'na doğru yol alırken Rafi geride kalmıştı. Mekkeli müşrikler Bedir Savaşı'nda yaşadıkları hezimetin intikamını almak için fırsat kollarken bir yıl sonrasında Uhud Savaşı gelip çatmıştı. Rafi'nin boyu biraz daha uzamıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Uhud Savaşı için asker seçmelerine başlamıştı ve Rafi bu savaşa katılmayı çok istiyordu. Ayak parmaklarının ucunda yükselip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gözüne büyük görünmeye çalışmasına rağmen yine aynı gerekçeyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Uhud gazvesinde de geri gönderilmek istendi. Fakat babasının Rafi'nin iyi ok attığını söyleyerek Resulullah'ı ikna etmesi üzerine savaşa katılmasına izin verildi. Bundan sonraki bütün gazvelere iştirak eden Rafi, Hazreti Ali radıyallahu anh ile birlikte Hicretin otuz yedinci yılında vuku bulan Sıffın Savaşı'na da katıldı.
Rafi bin Hadic radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın halifeliği sırasında İsfahan'a gitti. Ashabın fakihlerinden olan ve muzara ve musakat konularını iyi bildiği ifade edilen Rafi, Muaviye bin Ebu Sufyan zamanında ve ondan sonraki dönemde Medine'de fetva veriyordu. Rafi aynı zamanda yazı yazmayı biliyor ve hadis-i şerifleri kaydediyordu. Mervan bin Hakem'in bir konuşmasında yalnız Mekke'nin ve Mekke halkının faziletleriyle Mekke hareminden bahsetmesi üzerine Rafi, Resulullah'ın Medine içinde aynı şeyleri söylediğini, bunu neden zikretmediğini sormuş ve bu hususta yanında ceylan derisine yazılmış bir hadis metnini gösterebileceğini belirtmişti. Uzun bir ömür süren Rafi radıyallahu anh, Hicretin yetmiş üçüncü yılında seksen altı yaşındayken Medine'de vefat etti. Cenaze namazını Abdullah bin Ömer bin Hattab radıyallahu anh kıldırdı. Salatu selam, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aziz ve pak ailesine ve her biri gökteki birer yıldız olan aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.